Kalk bakalım. Spankimizi yapalım.
Anne, sen
İlk önce sütümüzü dökeceğiz. Sütümüz burada bak. O sonra sütümüzü açalım.
Anne, ben döktüm.
Tamam, sen dökersin, bekle. Sütümüzü açalım. Ay. Sütümüzü dökelim. Yavaş. Kız yavaş.
İyice karıştıralım.
Evet, iyice karıştıralım. Ben yumurtayı dökeyim hadi. Şekerimizi dökelim. Hadi karıştırsana, iyice karıştıracaktın hani. Hadi iyice karıştıralım.
İyice onu da.
Tamam.
Hayır, ben dökeceğim.
Tamam, sen dök, ben karıştırayım. Bardak düşecek kız. <laughs> Tamam. 2 kaşık da kakao koyacağız.
Kakao.
O bu en son. Bu vanilin en son. Kakao.
Hadi ben de olacağım. Hadi ben.
Tamam. Tamam, kaşık vereyim.
Hadi dökeceğiz. Dökeceğiz.
Öyle dökmek değil, kaşıkla koyacağız.
Hayır, ben yok.
Ama ağzını kapattın. Dur dur.
Ben yok.
Al, tut kaşığı. Ben şurayı açayım. Dur, alamadın, alamadın. Ben sana yardım edeyim, bekle. Bakalım. Dur. Evet. Bir kaşık daha. Almış mıyız bakalım. Aldık. Tamam. Tamam, sileriz. Ver elini. Şimdi güzelce karıştıralım. Sonra pişireceğiz bunu.
Tamam anne.
Karıştır hadi güzelce. Ben de yardım edeyim mi?
Evet. İyi bakın.
Elini mi tutayım? Ama yavaş yavaş dökülüyor hadi. Tamam yavaş bak, döküldü. Ver ben yapayım mı çabuk çabuk, sonra pişirelim. Pişirirken tamam pişirirken de karıştıracağız. Koluna da sürülüyor.
Böyle.
O çok yavaş. Ne zaman pişireceğiz biz bunu? Çabuk pişirmemiz lazım. Şimdi mi yiyeceğim?
Evet.
Tamam, şunu karıştırayım, açarız. Karıştırdık. Birazdan pişireceğiz. Elçin dayanamadı, bebe bisküvisini yiyor. Ben de bunu pişireyim. Hadi bakalım pişirelim.
Ben karıştıracağım.
Karıştıracağım. Elçin bakar mısın? Elçin de yemeğe devam etsin bebe bisküvisini. Ben bunu pişireyim. Kaynamaya başladı. Elçin burada oyun oynuyor. Bebe bisküvisini yiyor. Biz de çikolatamızı yapıyoruz. Evet, kaynadı. Kapatalım ocağı. At içine. Yemek yok. <laughs> Nasıl attın içine Elçin? At dedim. Eritelim çikolatayı hadi. At dedim. <laughs> Kaldırdı attı. Kıracaktım ben onu. Şimdi böyle yapacağız mecbur.
<laughs> Elçin.
Gelsin.
Ben sana göstereyim mi nasıl yapacağımızı Elçin?
Dur şunu böyle.
Öyle değil bak. Böyle iki tane böyle koyacağız. Dur bir tane daha koyalım. Bir bardağı da sen koy. Öyle değil bak. Bir bardağı da sen koy. Öyle değil bak. Böyle. Ha, bir tane daha. Tamam bak böyle. Tamam yeter. Şimdi buna çikolata koyacağız. Elini silelim. Al beze sil.
Şunu öyle.
Dur şimdi şunları dolduralım Elçin. İki taneyi dolduralım.
Doğru.
Çikolatamızı koyalım. Tut hadi elimden. Ama ben bir saniye. Hop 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 hop. Görmem lazım.
Sen de tut. Her seni.
Evet.
Her.
Elini az çeker misin? Şunu da koyalım öbür bardağa. Kuplara. Az bir çek elini.
Şunu yapalım.
Dur. Koyacak mı? Koy. Hadi. Elçin. Pasta yapıyor. Tatlı yapıyor.
Pasta yedi.
Hangisi? Tatlı mı pasta mı? Bak böyle bir tane.
Pasta.
Elçin böyle iki tane daha koyalım. Bir tane daha yanına koy. Bunun yanına koy bunun. Bir tane. <laughs> Ay. Diğerinin üstüne de koy. Bakalım. Bir saniye. Hop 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 hop.
Şunu da koydum.
Tamam.
Şunu da koydum.
Tamam.
Biraz. Şunu da koyalım.
Bir saniye.
Anne ben onu yedim ya. Bunu sırtı yedim yaptım. Aa, şunu da ver.
Çikolatamız kalırsa onları da koyarız Elçin.
Anne bu da hepsini biteceğiz.
Onun bitmesi önemli değil ki Elçin. Çikolatamızı yapıyoruz biz, pastamızı.
Ben tahminim diyeceğim.
Kız sallama. Diğerine de koyalım. Az elini çeker misin?
Anne şunu.
Ama dur. Elini az yanma.
Yam yam.
Evet. Tatlı yapıyoruz. Bu tatlının...
Pasta.
Tamam hadi senin dediğin olsun. İki tane de ona koy. Evet şimdi bir saniye şunu koyalım. Kapatalım üstünü. Tamam iki tane yeter. İki tane yeter Elçin. Hayır. Ha. Az elini çeker misin Elçin? Ay döktük.
Bu sen seversin.
Ver. Bir tanesini daha ver. Bak az kalmış. Ona göre ayarlayalım. Hepsini aynı ayar şey yapalım.
Ben şunu koyayım.
Hayır onlara konmayacak. Bunun üstüne koy. Bunun üstüne koy. Bir tane daha koy. Tamam bunu da koyalım. Bekle.
Şunu koydum çocuğum. Şurada çeviriyor. Ben şöyle çataya anne ben çalıştım. Anne tabii düştü.
Çikolata.
Dur şunu da son bardağımız, son kupumuza bunu da koyalım.
Anne kedi gibi. Şurada.
Elçin.
Şurada.
Elçin. Ay düşeceğim.
Anne şurada.
İki tane daha bisküvimizi koyalım hadi.
Şurada.
Bisküvi koyduk ya şu. Hadi koyacağım mı ben mi koyayım hadi. Bir tane daha koy. Yetirdik çikolatamızı. Evet bakalım.
Anne
Olsun. Ama bunu bir gün boyunca bekleyeceğiz.
Doyurdu.
Ne yapalım Elçin, o da öyle olsun. Ama bunu hemen yemeyeceğiz, tamam mı Elçin? Bir gün bekleyeceğiz. Hayır, onu koymayacağız, yeter. Yarın akşam yiyeceğiz. Bunları dolaba koyacağız ve daha sonra kakaoyla ya da çikolata rendesiyle süsleyeceğiz.
Ya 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 ya.
Elçin sabırsızlıkla bir yere gidiyor. Bakalım ne alacak? Bakalım ne alacak? Elçin ne istiyor? Oo. Aa, yavaş yavaş yavaş. Tatlımız oldu. Elçin sabırsızlıkla. Gel.
Kasımı.
Kaşık alalım. Beğendin mi? Güzel mi? Afiyet olsun.